Ee, i̇çinde Suriye'den gelen haberler var, Türkiye'den de gelen haberler vardı. Çok iyi faydasını da gördük. <laughs> Gazetede yer, yer alan makaleler ve bulmacaları çok beğendim. Buna çok seviniyorlar çünkü her gün şey gazete okuyorlar, seviniyorlar. İşte Suriye haberlerini dinliyorlar. Suriyeliler bütün dünyaya yayıldı, bütün dünyaya dağıldı. Ama Türkiye'nin içindeki bu ilişkiyi hiç kimse görmedi Suriyelilerden başka. Yani Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun, ömrü bol olsun. Şort təşəkkür edaris